Merhaba sevgili arkadaşlarım. Bu videoyla size Almanca'da in der Stadt, şehirde bilinmeyen kelimeleri anlatmak istiyorum ve daha sonrasında ufak bir gramer çalışmamız olacak. Öncelikle size söylemek istediğim şey Lehrbuch sayfa altmış birden çalışıyorum. Oradaki bilinmeyen kelimeleri öncelikle bir inceleyelim. Daha sonrasında gramer uygulamamıza geçelim. Sayfa altmış birdeki ilk kelimeyi Die Feuerwehr, itfaiye, Das Kaufhaus, A V M, alışveriş merkezi, Die Schule, okul, Die Post, postane, Die Bibliothek, kütüphane, Der Bahnhof, istasyon, herhangi bir tren istasyonu olabilir, metro istasyonu olabilir. Das Museum, İngilizceden biliyoruz, aşina, müze. Das Krankenhaus, hastane. Der See, göl. Das Rathaus, belediye binası. Das Hotel, otel. Das Theater, yine aynı şekilde İngilizceden aşina, tiyatro. Das Fitnesszentrum, spor salonu. Das Schwimmbad, yüzme havuzu. Der Park, park. Das Café, kafe. Çoğu çok bilindik ve aşina kelimeler. Das Kino, sinema. Die Werkstatt, tamirhane. Das Stadion, stadyum. Der Wald, orman. Kıymetli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi bu kelimelerin hepsi şehirde olan binaların isimleri. Tabii ki de hepsinin der die das'ı var ve bunların e, anlamını şimdi gramer uygulamamızda anlatmak istiyorum size. Prepozisyon zu Dativ. Dativ sevgili arkadaşlarım nereye gittiğine dair bir bilgi veriyor bize. Prepozisyon da birin bir, yer, bir şeyin yerel hali. Yani ben bir yere gidiyorum. Türkçe'de ne diyoruz? Ben postaneye gidiyorum. Yani bu takıyı biz postanenin sonuna ekliyoruz. Ama Almanlar bunun için Kelimeler türetmiş bunun için. Burada yine her zamanki gibi der'le başlıyoruz. Der olan artikillerin hepsi zum oluyor. Die olanların hepsi zur oluyor. Das olanlar yine aynı şekilde der gibi zum oluyor. Burada sevgili arkadaşlarım örnek üç tane cümle var. Onların üzerinde çalışmak istiyorum sizinle. Birincisi ich gehe Post. Boşluğa zum, zur ve zum. Burada biz e, ne demek istiyoruz? Ben postaneye gidiyorum. Yani burada öncelikle bakmam gerekiyor. Post'un der, die, das'ı ne? Bakıyorum listemde. Bir ok çıkarıyorum. Die olduğunu öğrendim. Die Post olduğu için ne demem gerekiyor? Zur Post. Ich gehe zur Post. Ben postaneye gidiyorum. İkinci cümlemizde Peter fährt Krankenhaus. Söylemek istediğimiz cümle Peter hastaneye gidiyor. Öncelikle tekrardan bakıyorum. Krankenhaus. Krankenhaus hastane demek. Krankenhaus'un artikeli das. Buradan bir ok çıkarıp das Krankenhaus diyorum ve bakıyorum tabelama. Das zum olduğu için bu boşluğa zum ekliyorum. Üçüncü cümlemde wir fahren Park. Biz parka gidiyoruz. Burada ne yapmam gerekiyor? Park. Arıyorum parkı. Park nerede? Burada. Parkın artikeli der. Der olduğu için zum oluyor sevgili arkadaşlarım. Ve böylelikle biz parka gidiyoruz. Türkçe'de yapılan arkadaki kelimenin kelimenin arkasına yapılan takıyı Almanlar bir kelime türetmişler. Zum, zur, zum. Bunu Preposition'da datif şeklinde işliyoruz. Kıymetli arkadaşlarım, neden der, die, das'ların bu kadar önemli olduğunu umarım gün geçtikçe daha iyi anlıyorsunuzdur Almanca derslerimizde. Ee, şimdilik herkese mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.